Merhaba, iyi günler. Bugün çok yaygınlaşan bir anlayışı, inanışı ele almak istiyorum. Başlığa da taşıdığım gibi her kriz Erdoğan'a yarıyor anlayışı özellikle Erdoğan'ın karşısında yer alan kesimlerin arasında çok yaygın, çok popüler bir anlamda bir çaresizlik ifadesi olarak kendini gösteriyor. Bu olay aslında Gezi'den beri değişik aşamalarda dile getirilen, hele son dönemde artık iyice alenileşen bir inanış. Son olarak yaşanan ekonomik sorunların ardından da Erdoğan'ın bunu kendi lehine çevirdiği düşüncesinin telaffuz edilir olduğunu gördük. 3. Havalimanı işçilerinin direnişinin asker ya da jandarma ve polis zoruyla bastırılmasında da bunu gördük. Başka yerlerde de gördük ve bundan sonra da göreceğe benziyoruz. Peki bu inanış doğru mu? Bence hiç doğru değil. Tamamen tersi bir olay. Her kriz Erdoğan'ın ülkeyi yönetmesini daha da zorlaştırıyor. Erdoğan'ın var olan, içinde bulunduğu krizi daha da derinleştiriyor. Üst üste bunlar biniyor ve bunların hepsi bir yerden sonra ülkenin Erdoğan tarafından yönetilebilmesinin daha da zorlaştığı ve imkansız hale geleceği bir noktaya doğru sürükleniyor. Buradaki sorun esas olarak bence şu, değişik dönemlerde doğrudan bir takım muhalif güçlerin, Erdoğan'a muhalif güçlerin ona karşı meydan okuyuşlarında sonunu getirememeleriyle <clears throat> ilgili bir husus var. Bunun en basiti Gezi'dir. Belli bir yerde tıkandı ve ötesi gitmedi ve yeniden de yaşanmadı. Kimileri uzun bir süre bunu tartıştı. Gezi bitti mi bitmedi mi, yeni geziler olur mu diye. Böyle bir şey olmadı. Devamı gelmediği için de bunun ilk başta yarattığı endişe ve kaygı bir nevi siyasi iktidarda zafer duygusuna evrildi. Ama aslında kazanılmış bir zafer yoktu. Aslında kaybedilmiş çok ciddi bir şey vardı iktidar için ve Erdoğan için. O da toplumun kendisinden olmayan kesimlerini, hatta Gezi'nin içerisinde doğrudan kendisine oy vermiş insanlar da vardı. Onlara karşı ötekileştirici, dışlayıcı, onları kriminalize edici yaklaşımının en net göründüğü anlardan birisiydi ve bu anlamda onun toplumun belli kesimleriyle şu ya da bir şekilde Az da olsa var olan bağlarının büyük ölçüde aşılmasına ve kopmasına yol açtı. 17-25 Aralık bambaşka bir olaydı. Bunu tam anlamıyla Türkiye tartışamadı. Bunu tartışamamasının en önemli nedenlerinden birisi bu operasyonu yapan, 17-25 Aralık'taki yolsuzluk operasyonlarını yapan kesimin kötü niyetli olması. Yani Fethullahçıların bir tür iktidarı, Erdoğan'ı devirme yöntemi olarak yolsuzluk iddialarını kullanıyor olmalarını getirdiği bir şeydi. Dolayısıyla o da sürdürülebilir bir şey olmadı. Ve ardından 15 Temmuz'da bir kez daha şanslarını denediler. Orada da çok şükür başarısızlığa uğradılar. Ve Erdoğan 17-25 Aralık'tan ziyade 15 Temmuz'u gerçekten kendisi çok cömertçe kullandı, kullanmaya da devam ediyor. Bu başarısızlıkların onun elinde bir argüman olduğu, bir enstrümana dönüştüğü bir gerçek. Ama 17-25 Aralık'ta, 15 Temmuz'da onu yapanlara çok büyük bir şekilde tasfiye etmiş olsa da Erdoğan ve siyasi iktidarda da çok ciddi yaralar açtı. Şimdi bunlar üst üste birikiyor. Değişik dönemlerde yaşanan değişik olaylarda, değişik yönlerden Erdoğan toplumun farklı kesimleri ve uluslararası kamuoyu tarafından eleştirildi, eleştiriliyor, daha da eleştirilecek. Artık Türkiye'nin bir hukuk devleti olduğunu söylemek mümkün değil. Türkiye'nin demokrasi, ileri demokrasi telaffuzundan demokrasinin çok gerilerine bir yerlere savrulmuş olduğu ortada. Türkiye bir yasaklar ülkesi haline geldi. Yıllarca süren OHAL ve OHAL'in şimdi artık anayasallaştırılmış haliyle, yeni bir haliyle kendisi varlığını sürdürüyor. Yasaklar ve baskılarla yürüyen bir ülke var. Bütün bunlar Erdoğan'ın aslında var olan krizini daha da derinleştiriyor. En son yaşanan ekonomik sıkıntılar, sorunlar ki tam olarak kriz olarak adlandırılmasını kimileri yapıyor, kimileri yapmıyor. Ancak geçen hafta yapılan Merkez Bankası müdahalesinin ardından belli ölçülerde 6 liranın etrafında seyreden Türk lirasının tekrar 6.3 civarına gelmiş olması da gösteriyor ki kolay kolay çözülebilecek bir sorun değil. Bütün bunlar Erdoğan'dan ve Erdoğan'ın yönetme kabiliyetinden, yönetebilirliğinden çok şey götürüyor. Buradaki sorun bu krizleri yaşarken Bunların hepsinde şöyle bir çizgi izliyor. Varsa başarılar iktidardan, iktidarın başarıları, varsa başarısızlıklar, sorunlar dış güçlerin, içerideki onların işbirlikçilerinin, komploların vesairenin sonucu. Böyle bir basit bir akıl yürütmeyle sorunların sorumluluğunu üzerine almama çabası içerisine giriyor. Bunda kısmen başarılı olduğu söylenebilir çünkü medyayı ezici bir şekilde kontrol ediyor. Sosyal medya üzerinde çok sıkı bir denetim var. Ve daha önemlisi Türkiye'de bu sorunların sorumlusu olarak siyasi iktidarı gösterip siyasi iktidarın gerçekten bu sorunların hesabını vermesini sağlayabilecek bir muhalefet, kurumsallaşmış muhalefet sorunu var. Esas olay buradan kaynaklanıyor. Muhalefetin yaşanan birçok olayda yetersiz kalması, hatta bazı olaylarda hiçbir şekilde olaya dahil olmaması, hatta kimi durumlarda sırf yanlış anlaşılmamak gibi dertlerle siyasi iktidarın yanında hazır ola geçmesi gibi hususlardan dolayı sorunlardan sanki, bu yaşanan krizlerden, sorunlardan sanki Erdoğan istifade ediyormuş, bu da ona yarıyormuş gibi bir intiba çıkıyor. Buradaki sorun şu: yaşanan sorunların hiçbirisini, krizlerin hiçbirisini, hemen hemen hiçbirisini en azından değişik muhalefet odakları, kurumsallaşmış muhalefet özellikle, yani partiler kendi lehlerine çeviremiyorlar. Kendi lehlerine çeviremedikleri için ve siyasi iktidarın aleyhine olarak kullanamıyorlar. Kullanamadıkları için de bunlar sanki Erdoğan'ın işine yaramış gibi gözüküyor. Ama böyle bir şey bence kesinlikle yok. Yaşanan krizin iyice derinleşmesidir ve belli bir aşamadan sonra şunu göreceğimizi düşünüyorum. Belli bir aşamadan sonra bu işin artık Türkiye'nin yönetilemez, bu şekilde yönetilemez olduğunun artık alenileşmesiyle beraber, Türkiye'nin krizinin her yönüyle netleşmesiyle beraber o aşamada insanlar Erdoğan'dan ve siyasi iktidardan kopup bütün bu geçmişte yaşanan şeylerin hepsini de kopuşlarına gerekçe olarak göstereceklerdir. Yani şu anda yaşanan ekonomik sorunlar, geçmişte yaşanan yolsuzluk iddiaları, Gezi'de yaşananlar, temel hak ve özgürlükler ihlalleri, demokrasiden uzaklaşmak, hukuk devletinden uzaklaşmak bugün için Toplumun büyük kesimi tarafından dillendirilen şikayetler olmuyorsa bunun en önemli nedeni muhalefetin yetersizliği, muhalefetin yetersizliği sonunda da toplumun en azından yarısının diyelim, öyle bir tablo çıkıyor seçimlere baktığımızda, Erdoğan yönetimini en azından kötünün iyisi olarak görmesinin sonucu olduğunu düşünüyorum. Sonuçta bütün bunlar insanlar yoksullaşıyor, daha da yoksullaşıyor, yoksullaşıyor. Hak aramanın önünde her türlü engel çıkartılıyor. Gençlerin önü tıkanıyor, insanlar ülkeyi terk etmek için özellikle belli iyi bir eğitim almış, önünün açık olduğunu, önlerinin açık olduğunu düşünen kesimler ülkeyi terk etmek istiyor. Akademi çölleştiriliyor, medya, bağımsız medya diye bir şey ülkede bırakılmıyor. Bütün bunların hepsinin bir toplumsal rahatsızlık yarattığı, teorik olarak yaratması kaçınılmaz. Ancak bu rahatsızlığı pratiğe dökecek ve buradan siyasi iktidarı sarsacak bir muhalefet hareketi olmadığı için ve muhalefet partileri bunların gereğini yerine getiremediği için dönüp bakıldığında her şey yapanın yanına kar kalmış gibi geliyor, gözüküyor ama böyle değil. Çok yakından bir örnek, geçen Azerbaycan dönüşü Erdoğan uçakta bir takım şeyler söyledi. Bunlar yayınlanmadan önce gazetelerde, uçaktaki gazeteciler tarafından yayınlanmadan önce uçaktaki gazetecilerden birisi yarın tüm Türkiye'nin gündemi değişecek diye bir tweet atmış. Görmedim ama aktaranlardan biliyorum. Ve onun üzerine bir takım spekülasyonlar, acaba Erdoğan ne demiş olabilir diye. Bakıldığında ne gördük? Erdoğan'ın söylediği İş Bankası'ndaki Cumhuriyet Halk Partisi hisseleri. Tamamen Erbakan'ın, rahmetli merhum Erbakan'ın söylediği gibi suni gündem. Yani Türkiye'nin böyle bir gündemi yok ve İş Bankası'yla, İş Bankası'ndaki CHP hisselerini ortaya atarak Erdoğan gündemi etkilemek, değiştirmek istiyor. Bu tamamen zorlama bir şey. Eskiden Erdoğan gerçekten Türkiye'nin gündemini belirleyebilen bir siyasetçiydi. Özellikle başbakanlığı dönemlerinde. Ama uzun bir süredir artık böyle bir şanstan mahrum olduğunu görüyoruz. Bu da onun nasıl ciddi bir krizde olduğunu gösteriyor. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Son bir not, tabii bütün bu şeyin içerisinde yaşanan, en son Soçi'de yaşanan bir İdlib mutabakatı var. Bakıldığı zaman gerçekten bir başarı. Çünkü operasyon olmamasında ısrarcıydı Erdoğan ve Putin'i bu konuda ikna etmişe benziyor ve bir takım karmaşık bir anlaşmayla operasyonların durdurulduğu sonucuna varıyoruz. Ancak bunun Bir ötesi var. Bu operasyonların durdurulmuş olması oradaki muhalif güçlerin, özellikle de cihatçı güçlerin Suriye'de varlıklarını sürdürebileceklerinin garantisi değil. O zaman ne olacaklar? Bu kişiler ne olacak? Bu kişiler nereye gidecek? Hepsi öldürülecek mi, tutuklanacak mı? Özellikle de Suriye vatandaşı olmayanlar, başka ülkelerden gelip orada savaşmaya gidenlerin akıbeti ne olacak sorusu önümüzde duruyor ve bu soru esas olarak Erdoğan'ın önünde duruyor ve Türkiye'nin önünde duruyor. Ama baktığımız zaman şu ana kadar mesela baktığım zaman muhalefetten Soçi ile ilgili, Soçi zirvesiyle ilgili, orada varılan mutabakatla ilgili dişe dokunur herhangi bir açıklama, herhangi bir pozisyon alış görmedim. Olumlu ya da olumsuz, eleştirel ya da destekler herhangi bir şey görmedim. Muhalefet neyle uğraşıyor? Açıkçası çok emin değilim. Toplumsal olarak yaşanan muhalefetin içerisinde de Cumartesi Anneleri ve son 3. Havalimanı direnişinde de gördük. Gerçekten etkili bir şekilde yer alamıyorlar. Bir en fazla seyirci pozisyondalar. Dolayısıyla bu yokluk iktidarın her sorundan alnının akıyla çıkabildiği gibi bir yanlış izlenimi ortaya çıkartıyor. Son olarak muhalefet eleştirmek işin en kolayı deniyor. Halbuki burada yani bir süredir en azından kendi şahsıma esas olarak eleştirilen siyasi iktidar ve Erdoğan'ın icraatları, Türkiye'nin demokrasiden, hukuk devletinden, temel hak ve özgürlüklerden uzaklaşması, bölgesinde çok sakıncalı ilişkiler içerisine girmesi, dış politikada yaşanan çok ciddi sorunlar, en son ekonomide yaşanan sorunlar, bütün bunların hepsi birer eleştiri malzemesi, eleştiri yaklaşımı. Ama burada tek tek insanların, gazetecilerin ya da aydınların ya da başkalarının eleştirilerinin dile getirmesinin ötesinde siyasetçilerin bu eleştirilerden hareketle bir takım politikalar geliştirmeleri gerekiyor. Ama politika geliştirmek yerine siyasetçilerin bir tür biz gazetecilerin ya da aydınların ya da sıradan vatandaşın yaptıklarının benzerlerini yapmaktan öteye çok fazla gidemediklerini görüyoruz. Yani dönüp dolaşıp aslında iş muhalefette düğümleniyor. Muhalefetin etkili bir şekilde varlık gösterememesi de her yaşanan sorunun aslında Erdoğan'ın elini güçlendirdiği sonucuna insanların varmasına yol açıyor. Ama şunu kesinlikle eminim ki bu yapılan dış güçler vesaire gibi açıklamalar aslında buna inanmış gibi gözüken, bu açıklamaları dolaşıma sokan kesimler tarafından da aslında samimi bir şekilde inanılan şeyler değil. Ama bunu yapmalarının önünde bir engel yok. Böyle açıklamalar yaptıkları zaman onlarla gerçekten bu açıklamalarının ne kadar abes olduğunu onlara söyleyebilecek kurumlardan yoksun Türkiye. Dolayısıyla Türkiye'nin en önemli sorunu bu sağduyunun hakim olabileceği kurumlara sahip olmaması ya da var olan kurumlarını teker teker yitirmiş olması. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.